Bobin ateşleme çıkışı nasıl yapılır? Bunun testini yapıyoruz. Aracımızda R sekiz bobin ve el yapımı tesisat var. Bu fark etmez tabi. V E Ms'i aç. Arkadaşlar, aracınızın kontağı açık olacak. Beyne bağlanacaksınız. Ardından burada beş setup var. Buna girin. Ignition Output Visual. Buraya giriyorsunuz. Alt sağda test moda yeri var. Bunu aktif ediyorsunuz, on yapıyorsunuz. Ardından ateşleme çıkışlarınızın kenarında test tuşları çıkıyor. Sıfırlan bire bas. Sıfırlan bire bastığın zaman Wasted Spark olduğu için bir ve altı çakıyor. Bas. Gördüğünüz gibi her çak basmada güzel çakmayabilir ama arada çakar çünkü herhangi bir şaseye bağlı değil. iki ile üçe bas. iki ile üç. Daha net göstereyim. dört ile beşe bas. Bu sefer orta ikisi çakacak. Daha seri değil, biraz daha yavaş bas. Aralıklı. Test iş-, işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bütün bobinleri çaktığını gördükten sonra işlemlerimize devam edebiliriz.